Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle MCSG'de Survival Games oynuyoruz. Yanımda Engin var.
Merhaba.
Bizim ortaya gidelim ilk önce ya. Ortaya hiç koşmayacağım.
Aynen.
Gidelim.
Geçen el hacker ikili team de öldük yani. Onlara öldük.
Aynen. İkisi de Diamond Sword.
Oo, Diamond ikimize göğüslük.
Tamam.
İkimize memelik.
Benim de ikimize kılıcım var.
Çabuk bizim rotaya.
Tamam, ben geliyorum şey.
Baltam var.
Kılıcım var mı?
Yok.
Al. Al. Al al.
Gel aşağıda verirsin aşağıda. Bak göğüslük attım arkaya.
Nerede lan? Heh. Şey gel gel şu.
Önümüzdeki o arkamızdan birkaç kişi geliyor galiba.
Yok yok, birisi benim de. Başka kimse var ya.
İki diamond.
Oo. Oğlum iki elden beri 2 dakikada Diamond Sword yapıyoruz ya. Aa var.
Bak ben full zincirim şu an.
3. Tamam. Al sana kılıç vereyim.
Şş, bana bak bana.
Neredesin? Ben de oğlum ha.
Arkandayım.
Oha 2 dakikada. Armorlarımız bitiyor.
Al. İki diamond ha. Güzel güzel güzel.
Kim oraya dönüyor? Dur beni koru. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Skype baskını.
Ne oluyor lan mouse? Ha. Hadi gidelim ortaya.
Hadi.
Oğlum lan full chain oldum lan. Sen şunu aldın mı?
Hangisine? Hayır almadım.
Almamışsın, taş kılıç çıktı.
İyi tamam, bende de taş kılıç var.
Ortaya gidene kadar idare eder de tek başına niye uçuyorsun?
Ben buradan bekliyorum seni.
Beni bekle, ölürsün. Adam var şurada.
Aa karşıda adam var evde. Yok evde de değil galiba.
Dışarıda şurada.
Gel gel. Keselim.
Boş ver, kaçıyor ya. Gel bir elmas kılıcımızı yapak, kendimizi güvenceye alak gel.
Lan sen neredesin? Adam varmış orada. Ben de adama doğru gidiyorum. Sen zannettim onu.
Yok lan. Çocuk ben zannedip kaçıyor. Koru.
Tamam.
2 dakikada elmas kılıç ve full iron set.
Şöyle iki kişi şurada savaşa clean yap'a gidelim.
Bak. Bak.
Oh, hadi gel gel.
Hadi gidelim. Ben elmas kılıcı saklayacağım.
Tamam ben kılıcı saklayacağım. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorum.
Yoksa kaçar giderler la.
Ya bak karşıda bak. Full iron lan adam. Sanırsam.
O göremiyorum ki. Neredeler la?
Gel gel. Savaşıyorlar birbirlerine.
Yok la, full iron değil. Birisi ya, bak birisi deri set, birisi yarı iron.
Birisi aynen full iron aldı. Aynen.
Ha aldı.
Aldı. Gel gel clean up. Onlar savaşıyor.
Koş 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 koş. Oha adam yürek yemiş lan, geliyor. Hack galiba. Abi adam direkt kılıçla dalıyor, hack.
Önünü keseceğim. Ananı ya, bir adam daha.
Nerede?
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Suya atladı. Abi.
Ölme.
Lava bak.
Ölme. Dur dur dur, geldim sakın.
Yarım kalp. Al onu al.
Aldım aldım.
Helal.
Gel itemları al.
Yarım kalbim var.
Of.
Ya arıyorlar, hala arıyorlar ya.
Abi şeyi alsana. Neydi işte, onu al.
Yok çalsın çalsın dursun, bana ne.
Dur itemları yakayım. Al dur, sen şunları al.
Al, oltan var mı?
Zırh attım sana arkana.
Ya aramayın ya, aramayın.
Of.
Oltan var mı oltan?
Lan daha şimdi attım ateşi, niye söylemedim?
Hayır, senin oltan var mı?
Benim var.
Tamam.
Al.
Oo tamam. Ortaya gidelim. Ama sim yok.
Al. Bunu da almamışlar.
Hadi gel gidelim.
Olta buldum. Neyse.
Kalsın ya. Hadi gel.
Tamam bir o abi full iron set oldum lan ben neredeyse.
Neredeyse ben de.
Ve adama tek attım, öldü ha. O senin vurduğun.
Ha, ben ona bayağı can uzattım ama.
Bir tane bak şöyle bir tane vurdum.
Hop bir tane adam var.
Nerede lan?
Nerede? Bak kaçta.
Aa, o full iron set.
Onu keseriz iki kişi.
Keseriz daha abi, adam direkt kılıçla geliyor ya.
Onun canı az, çok az. Oo, iki diamond'ım var. Yani benim de diamond'ım var, senin de diamond'ın var.
İyi iyi.
Diamond at bana.
Diamond al. Al sana ayaklık.
Tamam tamam.
Al kafalık. Abi şunları bir yakayım.
Oo tamam. Full iron'ım.
Çok iyi oynuyoruz abi.
Abi hala da arıyorlar. Beni korusana.
6 tane flint and steel'im var lan.
Beni koru. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Skype baskını yiyorum ikidir. Hadi.
Abi şimdi bir de bunun render'ı var abi.
Aynen.
Yarım saat render'la uğraşacağız ya. Dur bir dakika, koru.
Kimse yok ya ortalıkta şu anda.
Tamam yürü ortaya.
Bir tek şurada var bir kişi ama ben bir tane smoke yapayım.
Sen Allah mouse'a ne oluyor lan? Heh.
Gel benimle.
O 9 tane potato'm var. Ve full iron set diamond kılıcım. Dur biraz da ok yapayım ben.
Oğlum Flint'in var mı?
Bir 64'lük bir 15'lik ok yaptım.
Flint'in var mı Flint?
Flint and steel'im var.
Ha, Flint'in var mı bana?
Yok. Al.
Ah be.
Al FNS. Ok atayım mı? Bir 64'lük bir 15'lik var.
Ver.
Kaç tane istiyorsun? 15 tanesini attım.
32 tane ver. Tamam hadi.
Kaç tane oldu?
15. Zaten sıfır vardı.
15 mi? Al şöyle. 16 tane daha attım. Kaç tane oldu?
Sen neredesin ya? 31.
Tamam.
Hadi.
Nerede adamlar?
F3A yapıyorum. Evet, evde var.
Şu an.
Evde full iron.
Dur bir dakika. Dur gitme, gel buraya.
Göstermeyeceğim ben daha şu an.
Al.
O ne? Ha. Oha benim de 5 tane şey varmış. Kafalık yapabiliyor muyum?
Ver. Ver yapayım. Vallahi ya, abi suyun içine niye attın?
Adam geliyor ha. Ama deri.
Ulan.
Gelsin keseyim.
Hack galiba. Okla kesek mi?
Gelsin gelsin abi. Bana ne vuruyor?
O bir adam daha arkamızda. Iron set. Neredesin?
Adamla dalga geçtim bildim bak.
Bak şurada adam.
Oltayla vurdum adamı. Sen neredesin?
Arkandayım lan.
Ben adamı oltayla vurdum ha.
Kaçmış lan diğer adam. Dur hemen kafalık yapak sana.
Ay ben hayır yapma yapma. Ben de çıktı adamlar.
Ha tamam.
Golden Apple'da geldi.
Oha lan 8 tane demir.
Ver şunları.
Gel lan gel, yemek manyağı edeceğim seni.
Bekle. Benim de var. Tamam.
Al.
Çok iyiyiz. Oğlum yemeğim vardı benim ama. At.
Az önce bir adam vardı burada. Pustu herhalde bir yere.
Çok iyiyiz. Dur F3 var.
Evin içindedir büyük bir ihtimal. Ah, attıklarını geri aldım. Abi ateşe attığın hepsini ben geri aldım ya.
Nerede? Evet abi karşıda.
Nerede?
Gel.
Ben göremedim. Yürü bakayım. Elmas sakla da.
Aslında bir yerlerde. Bak.
Büyük bir ihtimal görmüştür elimizdekileri. İsmini gördüm sonra kayboldu.
Aha ben aşağıda lan o.
Nasıl lan?
Te burada
Şuradan şuradan. Buradan. Dur gitme gitme gitme.
ama inme inme. Çıkması çok zor oluyor.
Yok oltayla çıkabiliyorsun da.
Ha, oltaya çıkıyor da.
Dur ben onu öldüreyim geleyim bekle.
Full iron olmasın ama. Çak bir tane.
Ok manyağı ettim zaten onu.
Abi onu öldürsek gitmeç. El bizim olur yani.
Ölüyorum lan. Oo, aldım.
Oh be. Abi gitmeç.
Tamam sıkıntı yok.
Abi eli çıkardık ha.
2 tane golden apple var.
Bende bir tane var tamam.
Bir dakika ben kendimi buradan bir çıkarayım.
Bizim orada bence çok güzel. Full iron olur, diamond sword olur. Abi çıkmasan ne olur ya? Gitmek şimdi zaten 30 saniye falan kaldı.
Çıkmaya çalışacağım ya dur.
Oltayla çıkılıyor ama çok zor çıkılıyor işte. Hadi. Bantla da çıkılmıyor değil mi? Aha.
Çekil oradan. Oltam bitti. Neyse bir tane daha var. Ya hadi sıkıntı yok da ben çıkmaya çalışacağım ya.
Neyse.
Adam da full iron, ayakkabısı deri. Öbür çağrı gördüm. Evet.
Çim çim çim. Aa bu bizim hile. Diğer eldeki hile.
Abi Diamond Sword'u ne ara yapmış bu ya? Geçen elde de Diamond Sword var.
Bak sana atmaya çalışacağım. Bu hacker daha biliyorsun değil mi diğer elden?
Aynen.
Salak gidiyor lan.
Oo! Abi ben aldım.
Katniss. Video çıktı.
Katniss.
13 tane demirim var lan.
Oha.
Lan altının var mı?
Altın mı? Var 6 tane de.
At at at. Böyle 2-3 tane golden apple yapacağım.
<laughs> 3 tane de demirim var. Ya sen alırsın şimdi beni ama olsun.
3 tane golden apple yaptım, sana veriyorum bir tane. Neredesin?
Ver.
Aa, bir tane. Aa hepsini attım lan.
Ben sana veririm al. Benim canım full. Başla.
Benim de full. İstersen golden apple'ya başla.
Yok yok ben. Sen yiyecek misin?
Yok.
Tamam hadi.
Go.
Çok güzel yaktın ha. Ama yanmadı sen.
Ben niye vuramıyorum lan? Oğlum okuma bir şey oldu benim ha.
<laughs>
Harbi vuramıyorum sana.
Aha yanlışlıkla girdim, ateşe girdim yanlışlıkla.
Okuma bir şey oldu.
Tamam onu yapıyorum. Lan.
Yalnız ortadan içeriye çıktın mı?
Ortaya doğru. Bir de gidebilsem. Ha!
Ya bir de golden apple yemiş sapık ya.
Ha!
Bir tane daha yedi. Oğlum bu el bitmeyecek ha. Okum bitti lan benim.
<laughs>
Ya yeter amına koyayım ya.
Aldım be. Abi.
Neyse videoyu atacaksın değil mi?
Atacağım tabii oğlum. Team izleriz.
Çıktı yani. Oha 3 tane elmas kılıç.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.